Günaydın efendim. Bugün 18 Ağustos 2025 sabah 07.30 Fethiye Ölüdeniz'deniz. 5 gece 6 gün karavan kamp tatilimiz bitti. İzmir'e geri dönüyoruz. Burada keyfini çıkardım, eğlendim. Dua, zikir, ibadetlerimi yaptım, sporumu yaptım. Günde 3 öğün yemek, beslenme, güzel manzaraları kodladım. Doğa, dağ, gökyüzü. Tatilimi efendi saygılı şekilde yaptık. Genel anlamda dikkat ettiğime göre öyle öyle. Orada şımarık züppe insan yok, almıyorlar galiba. Şımarık züppe böyle insanlar yok. Herkes efendi, saygılı. Kendi halinde keyfini çıkarıyor. Güzel Fethiye'den hayırlı nurlu sabahlar. Mutlu günler.